Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mobil Legends oynayacağız. Tur yeni başladı. otuz saniyeydi. Ben videoyu geç açtım. Yanlışlıkla. Yeni bir şey açtık. İntiham diye. Buradan yani sıfırdan başladığımız hesabı ay sıfırdan başladığımız hesabı devam ettireceğiz. Git ya. Benimle uğraşma. Gerçi benimle uğraş. Şey yaptı.
Would you like to have a drink with me?
First blood.
Sen ışınlanma. Bu arada artık sesim duyulacak. Biraz sesini kıstım videonun.
Still have a score to settle.
Gel buraya.
You have slain an enemy.
Katletti. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Geliyorum.
Still have a score to settle.
Geldim arkadaşlar. Videoyu da durdurmamışım.
An ally has been slain.
Have a score to settle.
You have slain an enemy. Executed.
Would you like to have a drink?
Gel hadi, bu sefer ben geliyorum, sen kaçıyorsun. Üstü ışınlanacağım.
Killing spree.
Üç kişi öldürmüşüm. Üstü ışınlan ya. Sağdan gidelim.
We still have a score to settle.
Buradan H P kastıralım.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Sağdan gidelim. Sağdan hiç gitmedim abi videoda. Hep sol koridorlardan gittim.
An ally has been slain.
Buralar kısa diye.
Turtle resurrecting soon.
Sen niye burada boş boş duruyorsun?
Would you like to have a drink?
Adamın.
We still have a score to
Mega kill!
Let's see.
An enemy has been slain.
Sen onlarla savaş, biz de bunu bitirelim.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Bitti. Şunu vuralım.
Launch attack!
Would you like to have a drink with me?
Hayır, nereye gidiyorsun ya? He, şeye gidiyormuş.
Executed.
Anladım. Ben de diyorum ben ileri yapıyorum, niye geriye gidiyor?
Let's
Ben şeye basıyormuşuz.
An enemy has been slain.
Arkaya basıyormuşuz, arkada da bir tane şey varmış. Hayır, benim canım gidemez.
We still have a score to settle.
Benim canım gidemez yenilen. Hadi kilimi ver.
Unstoppable!
Şu üçü açacağım. Dur bir üçü açamadım. <laughs> Açtım. Üst ışınlanmak istiyorum.
Would you like to have a drink with me?
Uf, şuradan şunu alalım. Burada.
Killing spree!
Ortadan gideceğim. Ortada da Aa, adam sağdaymış. Sağda da savaş var. Biz şöyle aralardan gezek işte. Bir tane bırak.
Let's see who has the last laugh.
An enemy has been slain. Monster kill!
Geçiyorum tabii o. Siz ben ne sandınız? Adam yok be.
We still have a score to settle.
Al hepsini kullandım. Bulduğum her şeyi kullandım.
Godlike!
Rakipsiz dedi.
Your team destroyed a turret.
Şimdi polis de polis kafaya ne varsa geçiyor ya.
Launch attack! Your team destroyed a turret. Launch attack!
Belki ses geliyor arkadaşlar, bilmiyorum ama şu anda ne varsa geçiyor. Ses geliyor mu bilmiyorum ama bana çok rahat geliyor. Belki videoya gelmez. <clears throat>
Ally has been an enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Legendary! Backup.
Efsanevi dedi. Abi ben Edro güzel diyorum, anlamıyorsunuz. Ama Edro şeyde kötü. Bir tane şey, neydi o adamın adı? Bir tane adam var.
Would you like to have
Onu öldüremiyoruz.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Kontrolü yükselteceğim.
We still have a score to
Kontrolü yükselttim. Kapı açıldı. Gelen ses kapı sesiydi arkadaşlar.
You destroyed a turret. Launch attack. Legendary. An enemy has been slain.
Efsanevi dedi yeniden.
Let's
Double kill.
ikide iki mi? Sabahtan beri hiç ölmedim ki.
We still have a score to settle.
Your team destroyed a turret.
Arkadaşlar herkes bir adamı güzel kullanıyor.
Launch attack.
Ben Eudora'yı çok güzel kullanıyorum mesela. Mesela siz gidersiniz şunu iyi kullanırsınız.
Let's see.
Şu adamı, başka adamı.
Legendary.
Ama herkes aynı adamı kullanamaz.
An ally has been slain.
Bak işte bu adam da. Bak bak.
Double kill.
Ya git, zaten canım yok. Üstü ışınacağım. Buradan H P kasalım. Ve orta koridora devam. Of, kolum ağrıdı. Ve kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Yani emek var abi videoda. on iki kişi öldürmüşüz.
Enemy has been slain.
Hiç ölmemişiz. Bazı videolarda da ölüyoruz ha.
Your team destroyed a turret. Launch attack. An ally has been slain. Mega kill. Legendary. Double kill.
Canım yok. Abi adamlar kaç kişiydi ya?
Triple kill. Your team destroyed a turret. Has been slain. Launch attack.
Şimdiye kadar bir kere M V P olmadık. Bu benim galiba dört mü tam bilmiyorum ama galiba dördüncü videom bu.
Godlike.
Dört videoda tek birken şey olduk. Öldük.
Would you like to have
Bak bu adam işte.
An enemy has been slain.
Bu adamın gıcık oluyorum. Bu adamda tam ölüyoruz biz.
Double kill.
Genelde.
Shut down. Your team destroyed a turret.
O adam gelse de.
Launch attack.
We still
Your team destroyed a turret. An enemy launch attack. Killing spree.
O mu öldürdü Allah için?
An ally has been.
Ben öldürdüm.
An enemy has been slain.
Ay ben kime kullandım onu?
Wiped out. Shut down. Legendary.
Abi ani hasarı kullanamıyorum ben ya. Basmıyor. Ah, yendik sonunda.
Her videomda on beş kişi falan öldürüyordum. Bunda on dört mü? on üç mü? Bu arada tam zamanda oldu. O adam bizi öldürüp K D'mizi bitirdi gerçekten. Bence bunda M V P olduk çünkü hiç ölmedik. Dedim on üç sıfır. Hiç ölmedik çünkü. Neden ölmedik? Çünkü tam öleceğimiz zaman üste ışınlandık. Orada üste ışınma, ışınlanmasaydık olmazdı. Ölürdük her zaman. Herkes gibi ölürdük o zaman. Takımda tek ben mi oynamışım? Be herkes beş altı kişi öldürmüş. Karşı takımın en fazlası. Karşı takımın en fazlası dört. Takdir ediyorlar gördüğünüz gibi. Neyse benden bu kadarlık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. on üçe sıfır gördüğünüz gibi. Şuradan giriş ödüllerini de alalım. Neyse bay bay.